Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım.
Dilimize Latince'deki adıyla giren Gazanya, papatyagiller yani Asteraceae ailesinin bir üyesi olan Güney Afrika ve Mozambik kökenli çok yıllık kısa boylu otsu bir bitkidir. Gazanya sıcak iklimlerde çok yıllık bir bitki olarak kabul edilse de ılıman iklimlerde tek yıllık olarak yetiştirilir. Bitki 17. yüzyılda Avrupalı botanik uzmanları tarafından Güney Afrika'da keşfedilmiştir. Fakat bu keşfi kimin yaptığı tartışmalıdır. Bitkiye adı verilen 15. yüzyılda yaşamış Selanikli çeviri bilimci Theodor Gaza'dır. Gaza, antik Yunan filozoflarının eserlerini dolayısıyla antik Yunan dilinde yazılmış botanik çalışmaları Latince'ye ilk çeviren kişidir. Bitkiye yabancı dilde ayrıca koyun gözü papatyası, Afrika papatyası ya da hazine çiçeği gibi isimler verilmiştir. Benim de sevdiğim çiçeklerden biri olan gazanya bana sıcak yaz günlerini anımsatan çiçeklerdendir. Gazanya'nın dar ve mızrak biçimli yaprakları, papatya benzeri çok renkli çiçekleri vardır. Bitkinin çiçeğinin orta kısmı ile taç yapraklarının renkleri genellikle hoş bir kontrast oluşturur ve oldukça fazla renk seçeneği sunar. İnsanlar ya da evcil hayvanlar için zehirli bir bitki olmayan gazanyanın acımsı taç yaprakları yazın salatalarınızı süsleyebilir. Bu taç yapraklar az da olsa A ve C vitaminleri içerirler. Güney Afrika'da bitkinin özü geleneksel tıpta küçük yara ve deri hastalıklarını iyileştirmek için kullanılmaktadır. Arı ve kelebeklerin ilgi gösterdiği çiçeklerden olan gazanya aynı zamanda bahçenizdeki yararlı böceklere de yuva görevi yapar. Gazanya bol güneş alabileceği konumlarda ve drenajı iyi olan topraklarda yetiştirilmelidir. Toprak konusunda çok seçici değildir. Yaz boyunca çiçek açmaya devam eder. Gazanya Akdeniz iklimine de uyum sağlamış bir bitki olarak Akdeniz bahçelerinde sıklıkla yer örtücü ve bordür bitkisi olarak kullanılır. Yanı sıra Avustralya, Amerika Birleşik Devletleri ve çeşitli Asya ülkelerinde de oldukça popülerdir. Gazanya parklarda, yazlık ve kaya bahçelerinde yetiştirilmek için de uygundur çünkü kuraklıklara da dayanıklı bir cinstir. Gazanya'yı tohum veya fide olarak satın alabilirsiniz. Örneğin ben eskiden gazanyayı balkon saksısında ve tohumdan yetiştirmiştim ve oldukça da memnun kalmıştım. Bu arada gazanya geceleri ve bulutsu havalarda çiçeklerini kapatır. Sakın ha solup gittiklerini düşünerek onlardan umudunuzu kesmeyin bitki dostlarım. Özellikle iri çiçekli Gazanya rigens ve kuraklığa dayanıklı olan Gazanya linearis bitkinin bahçecilikte kullanılan popüler alt türleridir. Her iki alt türünde çok sayıdaki varyeteleri çeşitli bahçecilik ödülleri kazanmıştır. Gazanya çiçeklerin dilinde mutluluk ve iyimserliği simgeler. Rüyada gazanya çiçeklerini görmek ise parlak ve umut dolu bir geleceğe işaret edermiş. Afrika folklorunda bir inanışa göre gazanyanın güneşin ışınlarının yeryüzüne değdiği her noktada yetişebileceğine inanılır ve gazanyaların doğanın hazinesindeki mücevherler oldukları söylenir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bitki Günlüğümün daha fazla bitki severe ulaşabilmesi için abone olmayı ve beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bol çiçekli günler dilerim.